Görmedim.
Peki sana karşı ee, eşlik görevlerini yerine getiriyor muydu son zamanlarda?
O mu?
Yok Haydar amca. O tabii oğlum, ne demek o mu?
<laughs> Ee, şu ana kadar yani ben e, ondan ilgi, saygı, sevgi hiçbir şey görmedim.
He.
Ben bunu hepsini annesiyle paylaştım. Hepsini. Bu da bunu yani gerçekten de biliyor. Ablası ve abisi hepsi bunu. Bir tek bilmeyen içinde bir kayınpeder.
Peki e,
Şu, şu arkadaştan bir seslen. Bu taraftan.
bak şuradan şuradan.
Alo beyefendi.
Miktat Bey duruyor.
Şuradan abi şuradan. Elim burayı gösteriyor, sen nereye bakıyorsun? Kızına bir seslen bakayım şuradan. Seyrediyor bizi şu anda.
Kızım Yasemin, sağ isen bizi ara. Ya da Flash T V'de
Abi sağ değilse zaten nasıl arasın Allah'ını seversen.
abi sağ ise diyorum ben de.
Senin öbür dünyadan henüz telefon hattı kurulmadı. O yüzden sen... <laughs> Hadi.
Flash T V'de Yalçın abi ara ya da. Yani bizi ara, en azından biz de rahat olalım.
Ahireslen nokta com.
Annen, annen de biz de hep hüzünüz.
Kızını bulduk diyorum, adam diyor ki sağ sen. Kızın yaşıyor, seni şu anda izliyor diyorum. Niye anlamıyorsun?
Zaten bence kendi de biliyor yerini ya. Bize numara yapıyor.
Vallahi bilmiyorum, yemin ediyorum bak, yemin.
Hadi şuradan bir seslen kızına.